Evet, bugün neredeyiz? Bugün Göztepe kariyerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. altıncı yıla geçtik. Bir saniye bir bakalım, şöyle sesi ayarladık. Güzel. Şampiyonlar Ligi elemesi oynayacakmışız. Biz ligi kaldırdık mı? Yok, Beşiktaş kaldırdı. Doğru. Beşiktaş peşimizden salmadı liderliği. Peşindeydik, bırakmadı. Jimenez diye bir adam aldık en son. Transferler ne yaptık haberim bile yok. Potansiyelliymiş. Orta potansiyel güzel. Tecrübe abidesi olarak Tolisso geldi. İnşallah hemen emekli olmazsın be. Neyse, Rams Başakşehir'le başlayalım. Kendimi ne tarafa doğru alsam ki? Ben şunu çıkaracağım ya. Kötü görüyor. Kötü durdu. Oo, Donex. Ukrayna temsilcisi Lassina Tra. Oo, oh. Bunu da çıkarınca göz yok. Evet, iki iki ilk maç. Oğlum şaka mısınız lan siz? Hayır, ben o kadar tecrübe abidesi bir adam aldım takıma. Neyse. Bir saniye, şöyle gel. Tamam. dört bir altı üç ile geçtik. Güzel. Partizan geldi. Oo. Kenneth Mama, Emre Mor, Rayramon Ajan, Sergio Gimenez. Güzel. Eğer bu çok gol atarsa belki satı devre arası transferde istenilebilir. Değerinin iki katına falan yani. Haydi dört. Güzel. Galatasaray lider. Oğlum bir de Galatasaray'la mı uğraşacağız ya? Zerato, Rivazildo'nun golleriyle geçtik. A Z geldi. Şaka mı lan? Hadi Shakhtar Partizan'dan sonra önce geldi. Öyle yani. Şampiyonlar Ligi'nde A Z. Vay, Semalons hala altmış dokuz. Püh. Oğlum bari geliştireydiniz şu adam.
Evet, son maç olacak. Kaybedersek Avrupa'dayız, kazanırsak Ş L'deyiz. Ben kazanmayı istemiyorum ya. Açık açık söyleyeyim de. Şöyle bir indirelim. Emre Mor bir. Zerato A. Bakalım. Bundan sonra gruplarda değil mi? Aynen. Bir bakalım kim kime denk geliyor. Oo, Inter Liverpool Union Berlin grubuna düştük. Tam bir ölüm grubu diye. Oo. Beşiktaş da kötü gruba düştü ha. Denizlispor kupa maçı. Zerato, Sergio Gimenez. Peki. Bu arada bu gözlük işi ne diye sorarsanız göz doktoruna gittim. Şu göz bitik. iki nokta sekiz numaralı bir gözlük verdi. Burada bir şey yok. Bu sıkıntılı. Bu uzak gözlük zaten. Ama kaba mı duruyor ya? Oo, Zerato yok dört hafta. Ee, Kvasina gel bakalım. Forvet hattı Kvasina'ya emanet. Hadi bakalım. Marco Kvasina attı golünü de beraberlik olmadı be. Emre Mor da sakatlandı. Maça bak. Trabzon maçı. Allah nenem ya Rabbi. Oğlum sağ bek niye oynuyorsun orada? Korentini şöyle atarız o zaman. Hadi be Tolisso. Sergio Gimenez. Güzel. Güzel de bu yıl çok kötü başladık. Liderlikten uzağız ya. Yani altı puanlık fark var. Bakalım. Sergio Gimenez, Manos, İzzet Malak, Kvasina. Bu arada Gimenez gol krallığında kaçıncı? İkinci. Çok göze batıyor. Transfer isteği gelebilir ona. Oo, Marcus Thuram iki, Lautaro üç. Oğlum bir de Liverpool geldi ya.
Hadi. Allah. Oo, kaybettik. Zerato döndü. Allah razı olsun. Hiç dönmeseydin. Sezon sonu geleydin. Kvasina bir. Kvasina. Bakayım dinlendim mi iyice? Oğlum nasıl yorgunsun hala ya? İyice dinlenmen lazım. Yani full yeşil olmadan oyuna kadroya entegre edersek bir daha sakatlanabilme ihtimali var. Bir bakayım. Oğlum girip oynuyor musun sen? Niye sarısın ya? Neyse. Union Berlin maçı. Şampiyonlar Ligi maçı olduğu için aldım. Zerato inşallah sakatlanmazsın. Güzel. Evet, Emre Mor Ercan yerine gelecek. Şöyle hoppa. Güzel. Hatay Spor deplasmanı. Hatay tehlikeli bir takım. Zerato bir. Abdullah Soğucak. Zerato, Sergio Gimenez. Ben Gimenez'e bir teklif bekliyorum ama hadi hayırlısı. Rivazillo. Rivazillo. Güzel. Göztepe Ankaragücü Emre Mor iki tane attı. Zerato güzel. beş. Abi hala uzak şu liderlikten. Marco Kvasina'ya bir nokta birlik teklif. Şaka mı? Benim bakayım başka forvet yedeğim var mı? Kvasina tekmiş. Aslında Kvasina'nın yaşı var. Onu satıp daha güzel birini alabiliriz. Verdim gitti. Şöyle santrafor genç. Ya değer göstersen ölür müsün bir oyun? Ee, Tomer, Tomer Tamir var. O doksan dokuz dayanıklılık. Carpentier seksen altı. Berisha seksen üç. Sokolov seksen iki. Nascimento. Şu Tomer Tamir iyi duruyor ama. Yani dayanıklılığı bizi aldatmasın. Vermedi ya. Şaka mısın oğlum sen? Ee, buna güvenemem. Yaşı var çok. Robin Berisha. Schalke sana max bir buçuk veririm moruk. Bir buçuk. Şöyle. Heh. Güzel. Kabul etti. Kesin potansiyelsiz bir oyuncudur. altmış yedi yetmiş dokuz. Eh, idare eder. Ne iyi ne kötü. Kötünün iyisi. Emre Mor attı bir tane. Güzel. Aa, Liverpool'u geçtim. Ciddi mi lan o? Vallahi hadi. <laughs> Helal olsun, ne diyeyim. Aha, geçen senenin belalı takımı Beşiktaş.
Beşiktaş'ı bir yenmemiz yok mu? Var. Hadi. Kaleye Ersin'i aldım bak. Onlardan adam çaldım. Gerçi onlara da para verdik bir yandan. Kötü mü yaptık, iyi mi yaptık? Bilinmiyor. Ee, kaptanlığı başkasına verelim. Ersin niye kaptan? Corentin Tolisso nerede abi? Tolisso'ya verelim. Hı. Kadronun tecrübelisi. Penaltıları niye Zerato vurmuyor? Zerato. Şurası da Zerato. Okey. Emre Kılınç attı. Gimenez, Tolisso, Gimenez hat-trick yapıyor. Gimenez bu sezona damgasını vuracak bir oyuncu olduğu belli. O Inter Courtois'ı da almış. Oğlum ilk maç üç atıp ikinci maç nasıl beş atıyorsunuz lan? Eksi altı averaj var. Yuh. Adana Demirspor Göztepe. Rayramun Ajan. Rivazildo. Güzel. iki. Bu sene liderliği unutalım ya. Zerato bir, İrfan Can Crespo. İrfan Can ikiye attı. Hadi üç üç. Bizim gol yollarından problemimiz var. Oo, Rivazildo dört hafta yok. Şimdi kendimi şöyle almam lazım. Şu Akgün'ü koyalım. Tam geri koy. Aşağı. Union Berlin Göztepe. Haydi Göztepe. Avrupa'ya düşelim en azından. Sergio Gimenez Tuğbe yattı güzel. Kameraya bakamıyor olabilirim. Kameram benim çok sıkıntılı bir yerde kalıyor. Yani Samsung Galaxy A elli modeli kullanan arkadaşlar bilir kameranın nerede kaldığını. O yüzden size bakmıyormuşum gibi olmasın. İnternetten aratıp siz de bakabilirsiniz kamerası nerede kalıyor diye. Yani bu facecam'i gördüğünüz kısmı şurasında kalıyor. Tam parmağımla kapattım. Kötü noktada kalıyor. Keşke ortada bir yerde kalsaydı da. İşte. Zerato, Tuğbey, Jimenez. Maşallah. Rayramnajan'a bir teklif gelmedi. Oo, Liverpool. Yendik yendik. Yenemedik. İlk maçı şansa bala yendik gerçi. Darwin Nunez, Salah, Szoboszlai. üç sıfırda biz kaybediyoruz. Tamam, biz Avrupa yolcusuyuz. Zaten pek bir şey beklemiyordum. Beşiktaş ne yapmış? Beşiktaş elenmiş. Karagümrük Göztepe. Haydi bakalım. Göztepe Karagümrük'le beraberlik. Abi çok kötüyüz bu yıl ya. Manisa Futbol Kulübü Ulusal Kupa'da dördüncü tur rövanş maçı. üç sıfır.
Carlinhos, Zerato. Mükemmelsin Zerato. Oo. Sezona damgasını vurur dediğimiz adam sakatlandı. Gel bakalım Robin Berisha ne yapabileceksin? Rivazildo, Emre Mor. Galatasaray maçı sıkıntılı bir maç olabilir. Henrique Araujo. Hadi. Leo Dubois ve Henrique Araujo. Yani Galatasaray yenerdi, beklenildi. Bu sene çok kötü. Oğlum bu ne Rivazillo kukla bebek gibi oğlum bu yıl ne oldu sana ya? Ee, sen Rayram'ın ajanı şöyle at, seni şöyle alırız. Rayram'ın ajanı orada ne ofansif, tamam. Bayer Leverkusen eleme aşamasında gelen takıma bak abi, Almanya'nın küçük devi. Little Dev. Little Giant bizi yendi. O küçük dev iki bir. Antalya Spor maçı. Adam Buksa, Sinan Ercan, Zerato güzel. Adam Buksa bu sefer atamadı. Sergio Gimenez sakatlıktan sonra antrenmana geri döndü. Florian Wirtz, Zerato, Tyler Wood ve Avrupa semalarına veda ediyor Göztepe. Hiç problem değil. Yani en azından Ş L'de güzel maçlar çıkardık ya. Robin Berisha iki tane attı. Bu, bu yıl Zerato'nun performansı çok düşüktü. Ona çok dikkat ettim. Rivazildo da çok sakatlandı. Pendik Spor versus Göztepe eler mi bizi? Berabere kaldık ilk maç. Bakalım Leverkusen P S V ile eşleşmiş. Trabzon kaybetmiş. O S M oynamıyoruz ki arkadaş. Kameramı istediğim yere çekeyim. Gimenez attı. Sergio Gimenez iki attı. Sakatlıktan döner dönmez golle başladı Gimenez. Allah geçen sezonun aksine çok kötü bir performans sergiliyor bu takım. Kulağını çekmek lazım. Emre Mor, Zerato, Gimenez attı. Gimenez güzel.
Gimenez sezona damgasını vurdu. Ben onu bir söyleyeyim de. Gimenez burada da çalışıyor. Mübarek arı gibi. Değeri ne kadar? Bir bakalım hemen sat kısmı. Yok, Efe Sarıkaya değil abi. yedi nokta dörtmüş. Bunu kaça isterler bizden? Bazıları çok abartı para verirse satılabilir. Neden olmasın? Fenerbahçe, Aston Villa. Aston Villa'ler ya. Kayseri iki. Oğlum ben kendimi nereye alacağım? Bunun boyutunu ayarlayamıyorum ki. Neyse şöyle takım gücünün üstüne Başakşehir Ulusal Kupa yarı final ilk maç. Corentin Tolisso, Piatek. Göztepe Hatayspor maçı. Haydi. Güzel. Rivazillo döndü değil mi? Biz onu almadık. Şöyle yapacağız. Hop. Hop. İnşallah Tolisso hemen emekli olmazsın ya. Beni bir yıl daha idare etse var ya çok güzel olur. Tecrübeye ihtiyacımız var. Oha maça bak. Penaltılara bak. on dört on üç. Oğlum bu nasıl penaltı lan? Ankara Gücü maçı. Haydi çocuklar üç puan bizim olsun. Zerato, Gimenez. <clears throat> Yine ikinciyiz bu arada, onu ben bir söyleyeyim de. Gimenez. Oğlum bu Beşiktaş ne böyle ya? Allah Allah. Beşiktaş yapma, ayıp. Fenerbahçe Ligi kazandı. Beşiktaş ve Galatasaray arkamda. Bir hatama bakarlar. Son maçım benim. Yok. Son maç değil pardon. Haydi Samsun'un karşısında Rayra Munajanu ve Ziyeler Zerato. Güzel. Allah razı olsun ya beyler. Adana Demirspor son maç Fener. Mbaye Niang kim oğlum? Bakalım gol krallığında Jackson Muleka, Gimenez, Henrique Araujo. Vay babam be. Bu arada son maç Fener yenmemiz lazım. Galatasaray'ın son maçı Beşiktaş ise güzel. Kayserispor. İrfan Can, Gimenez, Fred, Michy Batshuayi bizi ikincilikten etti. Oha! Abi yine mi Beşiktaş üstümde ya? Ne bu Beşiktaş ya? Ulusal Kupa finali gel. Bari kupayı alalım çocuklar. Emre Mor, Rivazildo. Oğlum ligin son maçı niye böyle değildiniz lan? Ha?
Ulusal kupayı aldın. Tebrikler. Porto kazandı. Rennes aldı. Erokspor çıktı. City kazandı. Şu ekranı bir geçelim de. Geliyorum. Evet. Avrupa Kupası'nı Fransa aldı. Yılın oyuncusu Mbappe şaşırtmadı. Başarımdan mutluymuş. Hibernian istiyor bizi. Kaç milyon? yedi yüz yetmiş yedi K. Dalga mı geçiyorsun canım? Senle mi dalga geçiyorsun canım? Gerçi onlara diyoruz da bizim beş yüz K'mız var. Onu ne yapacağız? Yönetim şampiyonluk istiyor da bana para ver abi. Tarkan serbest bitirdi. Mehmet Demirci geldi. Bakalım Mehmet kaç gelsin? altmış üç. Yaşın ne? on dokuz. Defansif orta saha özelliğin de varmış. Mehmet Demirci ama pok gibi potansiyelim varmış be oğlum. O Tuğbey'i beş nokta sekiz istiyorlar. Ee, dur bakalım başka bir hazırlık maçımız var mı? Süper Kupayı oynayacağız. altıncı Aksaray Belediyespor mu? Oğlum bu nasıl takım lan? Kaçıncı lig takımı bu? Üçüncü kümenin değil. Belli. Ya dördüncüdür ya amatördür. Emre Mor sakatlandı. He, iyi altı yedin Emre Mor. Robin Berisha istiyorlar. Bu arada Uğur Kağan'ı bırakmam. Ee, Tuğbey kaç yaşındasın? yirmi altı yetmiş iki gençsin. Seni altıya okutabilirsek her şey daha güzel olabilir aslında. Dünya bir dakikalığına güzelleşebilir. Eyvallah. Robin Berisha seni bir nokta yediye okutabilirsek güzel olur. Dünya beş dakikalığına daha güzel bir yer dönüşür. Dönüştü de. Şimdi Tuğbey'i sattık. Ofansif orta saha diyelim. Şöyle bir genç aratalım. Roberto Gonzalez. Tuğbey'in geni yetmiş kaçtı? yetmiş iki. Şimdi yetmiş iki ise at Club dayanıklılığı seksen altı. Bu Tommy Acosta'nın buradan genç alamayız. Zor. Yaşlı kovalasak. Tecrübe abidesi. Ama çok para istiyorlar be. Union Saint-Gilloise'den Loic Lapoissin var. Türk yok mu ya yaşlı? Dorukhan Toköz. Moruk gelsene bana sen ya. Moruk diyoruz da reis. Bir beş milyon vereyim. Ya nasıl reddettin ya? Türk Türkçe bunu yapar mı? Bir forvet satmıştık biz. Forvet yedeğe bakalım öncelikle. Forvetler zor bulunan bir şey. Ya Tomer Tamir'i ben getireceğim ya. Bu çocuğu alacağım ben. Ver lan beş milyon.
Can Suk'tan çok kötü olduğu için bakalım potansiyeline. O kadar büyüksün madem. yetmiş bir seksen. Puh. Oğlum bunun için mi abarttılar lan seni? Vay babaların düşmanlarını kovalayayım onlar. Ee, bir tane orta saha çekmemiz lazım en acilinden. Yoktur. Şöyle M O yapacağız. Philip Vasquez var. Dayanıklılık, dayanıklı. O Pablo Carvajal. iki versek. Güzel. Dayanıklılığı yüksek olan oyuncuların potansiyelli olma ihtimali artıyor. Yani bu da bir örnek olsun. Bunu da bir göz önünde bulundurun. Bir de M D O bakalım. Mateo Arnaut yetmiş dokuz, Bruno yetmiş dokuz, Ahmet Berk. Şu sekiz yüz on kaldı. Rodrigo Pereira. Sana da bir milyon versek canım. Bana da bir milyon kalsa nasıl olur? Dünya daha güzel bir yere dönüşürmüş. Tamam, orta saha yedeklerimiz de hazır. Rodrigo Pereira, eh işte Pablo Carabajal. Güzel. Piero Gallo stoperde yerini koruyor. İyi, Allah sakatlık vermesin de korusun. Güzel. Ee, bu Süper Kupa final maçını bir oynayalım bakalım. Hadi kazanalım bari lan burayı. Para lazım. Para. Money. Cash. Moruk. Aa, yedi altı kazandık. Allah razı olsun. <clears throat> Fakire sadaka mı veriyorsun? Oyun. Oyun. Fakire sadaka mı veriyorsun? Oyun. Bildiğiniz fakire sadaka veriyor ya. Neyse. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.